Sadece konuşuyoruz. Sadece söz söylüyoruz. Bugün şu anda boğulan Gazze için ümmeti Muhammed'in yaptığı sadece bu nedir? Söz söylemek. Herkes konuşuyor. Ama gereği yapılmıyor. 1948'de Yahudi bugünkü toprakların %5'inde devlet kurduğunda ancak bugünkü toprakların %5'ine sahipti. Şimdi %95'ine sahip. 75 senedir biz sadece konuşuyoruz. Lanet olsun Yahudi sana, yok olasın Yahudi, yıkılasın İsrail, kahrolasın, hep dua dua dua. Sonuç hiçbir şey. Bak elin gavuru nasıl uçak gemilerini yanaştırıyor değil mi? Nerede bu alem İslam? Nerede bu İslam ülkeleri? Sadece söz söylüyorlar. Efendi, Müslümanlar da şunu yapıyor. Aman gelin Fetih Suresi okuyalım. Ya o Fetih Suresine bir lokma da ekmek katın. O Fetih Suresine hiç olmazsa bir de taş koyun. Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Bedir için ey ashabım oturun Yasinler okuyun, fetihler okuyun, vakıalar okuyun buyurmuyor. Ya teçhizatınızı alın, kuşanın, Bedir'e gidiyoruz. Ve Bedir'e vardıklarında karargahını kurduktan sonra ordusunu savaş haline koyduktan sonra çekiliyor bir kenara, ellerini açıyor. Ya Rab, ben bana düşeni yaptım, gerisini sana bıraktım. Ben seferden sorumluyum, zafer sana aittir Rabbim. 75 senedir yıkılasın İsrail, enkazını kaldırayım, sana devlet diyenin yüzüne tüküreyim. Hep dedik ama dikkat buyurun, bugün dün %5 toprağı üzerine devletini kurdu, bugün %95'e ulaştı. Şimdi geriye kalan %5'i, onu da şu anda kuşatma altına almış. Biz hala Fetih Suresi okuyalım diyoruz. Tamam, dua etmeyin demiyorum, Fetih okumayın demiyorum. Ama bugün Gazze boğuluyor. Gazze susuzluktan can çekişiyor. Oturmuşsun yumuşak koltuğun üzerine, devasa ekranın karşısında, bir elinde cigaran, bir elinde kahven. Ondan sonra ya Rabbi sen bu Filistinli kardeşlerimize yardım et. Sen onu anlayamazsın kardeşim. Sen o Filistinli anayı anlayamazsın. Filistinli ana diyor ki ben 6 tane çocuk doğurmak zorundayım diyor. 6 tane çocuk doğurmak mecburiyetindeyim diyor. Benim böyle bir yükümlülüğüm, sorumluluğum var diyor. Neden? Diyor, 2 tanesini İsrail öldürecek.
İki tanesi ekmek parası kazansın, iki tanesi de eğitimi yapsın da bu devleti yarınlara taşısın. Sen bu anayı anlayamazsın. O kolu kopmuş, bacağı kopmuş, yavrusunu kucağına alan o babanın feryadı, Mescid-i Aksa sağ olsun. Sen o babayı anlayamazsın. Anlayamadığımız içindir ki efendi, ey Gazze'liler, ey Müslümanlar, siz bu İsrail'e niye kafa tutuyorsunuz? Niceler kalkmış öyle demiyor mu? Siz neden kafa tutuyorsunuz? Siz bir atarsınız, onlar bin atar vesaire. Sizi boğarlar, sizi yok ederler. Yahu siz bilmez misiniz? Zafer kelle hesabına göre değil, yüreğe göre. Biz dün Çanakkale'de elimizde neyimiz vardı? Kurtuluş Savaşı'nda elimizde neyimiz vardı? Şimdi sen kalkmış Müslümana diyorsun ki İsrail'e neden kafa tutuyorsun? Bugün Mescid-i Aksa işgal altında. Mescid-i Aksa'da cuma namazı kılmak için Yahudinin kontrolünden geçmek zorundasın. İzin almak zorundasın. Bu zillet bize yetmez mi? Bir toplum zilletle yaşayacağına bırakın izzetiyle ölsün.